Şimdi 4-5 kere ölüp all chat'ten adamlara yazıp sen beni nasıl öldürürsün lan falan filan tarzı. Ondan sonra kazanmaya çalışmalı oyun. AP Irelia oyna. AP Irelia R'sinden başka AP skill'i yok lan. Bir de pasifi AP. Onlar da sayılmaz. Adam demirde Irelia aldı ya. Son saniyeye kaldık ya. Keşke almasaydık ama.
Karşının pickler felaket ama söyleyeyim yani.
Kanka bir de bir şey diyeyim mi? Ben Tahm Kench'e 5 kere öldükten sonra adam Tahm Kench kanka. Adam demir de olsa yani elmas da olsa Tahm Kench olduğu için ölmesi çok zor değil mi bu şampiyonun?
Abi biz şimdi kaç kere ölüyoruz?
O dili kanka 4 kere ölün.
4 kere.
4 kere kanka.
4 kere direkt koşup koşup level 1'de başlayabiliyoruz mu ölmeye?
Aynen. Kanka hayır böyle hafif böyle.
Abi bir şey diyeyim mi? Tahm Kench benim midemi bulandırdı ya.
Ne Hakan?
Kanka bence yavaş yavaş ölün böyle. Her bir baby itip öyle ölün. Dümdüz ölmeyin. Ya da yok banlanmazsınız ya.
Tamam.
Oyuna comeback atacaksınız sonuçta.
4 kere öldükten sonra abimi çağırdım diyoruz Mert.
Ben o zaman size söyleyeyim öleceğin zamanı Kaan ben sana. Tamam öl diyeyim ben sana.
Tamam, bana da söyle kanka.
Ya Hakan.
Tamam Kaan'a öl dediğimde
Aynı anda söyle.
Mert
Tamam.
tamam.
Allah rızası için tapa sen geç ya. Ne olursun kardeşim, ne olursun.
<laughs>
Abi o dili yani yemen lazım o dili.
Ne olur bak.
Bilmiyorum.
Mert'im sen Kayle'sın, uzaktan vuracaksın ya.
Tamam hadi gidiyorum.
Zaten early'de 4 kere öleceğiz ya.
İşte evet, onu düşünüyordum ben de kanka. Tamam tamam gideyim.
Sea iyi oyunlar yazdım. AS size de sana da dostum. Ezilmeye hazır mısınız?
Oğlum ben de <laughs> yaz yaz öyle şeyler yaz. Kanka böyle agresif böyle her öldükten sonra şey yaz. Öldü Tahm Kench.
Öldürdük. Ben lane'i pushlayıp öleceğim kanka şimdi.
Ah be Z.
Bu bilerek miydi?
Oo, bence öldürdü kanka. <laughs> Bilerek değildi bu.
Kanka adama daldım a**ına koyayım.
<laughs> Kaan'ım adamı kule altına kadar kovalayıp Q atıyorsun sonra ölüyorsun yapabilirsen.
Ya bilerek ölmüyorum kanka.
Oğlum ben de öldüm.
Bak E'yi tutturmaya çalış öl sonra.
Bu sayılmaz o zaman. Kaan'ın ilk ölüşü bilerek ölmediyse.
<laughs> Yok lan yok sakın.
Çok şanslısın Z. Haberin olsun.
Berbat oynuyorsun falan yazsana kanka o tarz şeyler. Daha daha agresif.
Tam kendi sen bu oynayışta nasıl Demir 4 oldun?
Jungle'ın mal olmasa şansın yok yaz kanka.
Yazıyorum kanka. Mert kesiyor oğlum adamı. Hayırdır Mert?
Kanka ki lan tamam öleceğim. Ölmeyeceğim demedim ki.
Kanka wave'i al öyle öleceksen şimdi.
Ah.
Siktir oğlum, bilerek ölmüyor kanka. Bu adam ölüyor kanka, gerçekten ölüyor bu adam.
Kanka ne yapayım?
<laughs> Delireceğim şimdi, şansa bak. Ha kanka, ana kim oç yazmış Nilah ha.
Oğlum Mert. Abi adam ölmüyor.
Ha.
1-1-1 hala.
Mert ölsene, mal mısın kanka?
Oğlum ya karşımda kimse yok. Salak mısınız oğlum? Adam yok.
<chuckles> Nasıl öldürdün oğlum adamı o zaman?
Nasıl öleyim a**ına koyayım? Gelmiyor kimse karşıma.
İşte demirde kafa karıştırıyorlar kanka, karşına gelmeyerek.
Tahm Kench nerede şu an bilmiyorum kanka. Ha öldürdü beni.
Çok iyi. Son ölüm.
Dedemi çağırıyorum.
Ya kanka ben de hissiyatı söyleyeyim. Sen bu adama 12 kere ölsen de bu adam seni öldüremez gibi geliyor ya.
Kanka bana da öyle geliyor biliyor musun?
Vallahi, vallahi öyle bir his var yani.
Bacını s**eyim hoş İrelay yazıyor. Milat etme.
İrelay, oç İrelay.
Ben Mahmut dedesiyim İrelia'nın, geldim. Bekle taşıyacağım.
Ya
Tamam ben daha ölmüyorum değil mi kanka?
benim de bir ölümüm kaldı kanka şu an. Kanka biz biraz daha mı ölsek? Oğlum Z outplay'i koydu.
Kanka ben 0-5 oldum. Bunu koyayım. Yine şimdi Nilah bana sövecek kanka. İrelia ne yapıyorsun? Aa kusura bakma hocam, geldim şimdi.
Dedesiyim.
Mert hadi bir kere daha.
Tamam wave'i pushluyorum, ölüyorum kanka şu an. Öldüm ben yine. Tamam benim bitti kanka.
Kanka. Tamam benim de bitti. Ben 0-5'im bir de.
Tamam ben rahatladım şu an.
Oğlum bu 4 kere ölecekti, 5 kere ölmüş.
Kanka bilerek ölmedi sonuncuyu.
<laughs>
Bak bir daha öldü. 6 oldu kanka. Ölme fahişe yazıyorlar kanka.
Ay şey.
<laughs>
<laughs> Kanka adamı artık öldürmesi çok zor olmaya <laughs> başladı.
<chuckles> Of. Ah.
Adam ölmüyor bir de kaçıyor kanka.
Fahişe. Kanka.
<chuckles>
Ya bak.
Adam demirde incliyor gerçekten.
Düzeleceğim şimdi.
<chuckles>
<laughs> Düzelemiyorum ben.
<laughs>
<laughs> Ninja tabi al oğlum. Ninja tabi kas kanka.
Kanka adam 6-1 Fed 21 CS ne koyayım.
<chuckles>
Bana kill lazım ya.
Bence biraz daha ölmemiz lazım bu adamlara kanka.
Kanka artık istemesem de ölüyorum Mert. Adam 6-1 Fed koyayım.
<chuckles> Lane'de duramıyoruz Mert.
İyi misin sen?
<chuckles>
Kanka adamı vuramıyorum ama koyayım. Damage yemiyor ki.
Niye hasar çıkmıyor lan senden harbiden?
Bu adam beni keser Ignite'la.
Bu adam Zed'le yanlışlıkla last atıyor biliyorsun değil mi pasifiyle?
Ölme fahişe geldi kanka.
Oğlum bu Tahm Kench ölmüyor a**ına koyayım.
Ağlamayın.
Şunu çekek.
Oğlum bu adam ölmüyor artık. Bu ne ya? Bu da çok güçlendi.
Mastery'yi almasın shutdown yok.
Kanka ölme fahişe geldi. Adam ölmüyor artık da bu arada chat. Haberiniz olsun.
Oğlum ben de AD kasıyorum ha.
Adamda shutdown yokmuş ki. Sen AD niye kasıyorsun Mert bu arada?
Aa nerede lan o?
Vallahi ben de AD. Bu da bir challenge olsun bize.
Oğlum full AD yapma bize. Allah aşkına AP kas.
Botırık bitiyor birazdan kanka.
Tamam ondan sonra AP'ye dön. Hibrit.
O ne demek ya?
Ben demirde oyun kaybederseniz konuşmam ben size söyleyeyim bak haberiniz olsun.
Senin team'a build'i mi yapayım?
Nilah ne yazmış?
Fahişe yazıyor kanka.
Ananı götünden s**eyim oç İreleya. Götünü atar damarına sokup sokup çıkartayım. Gel DC.
<laughs> Geldi.
Gel DC. Çağırsana DC kanka bunu.
Gel DC oğlum. Nilaha'ya.
Yavşağa bak.
Nilay ya.
<laughs> Nilah ya.
<laughs> İrele'ye yazıp duruyor.
Adam sinirden İrelia yazamıyor.
Gel oğlum DC. Nilo.
Oğlum ben öldüm.
Yine mi?
Mert doğal bir int yapıyor ya şu an.
Kanka Tahm Kench'e bıraktı beni böyle bu adam karşısında duramıyorum herifin karşısında.
DC'ye ne dedi ya bu adam?
Cevap vermiyor.
O kesin 13 yaşında.
Z de cevap vermiyor kanka. Adamın cevap vermemesinin sebebi chat banı olabilir diye olabilirmiş. Mantıklı gayet.
<laughs> Kanka biz bu oyunu kaybettik.
<laughs> Niye kanka?
Vallahi kaybettik. Ben var ya 1-1 vuruyorum. Oyunu kaybettik kanka.
<laughs>
Kazanamayacağız. Görürsünüz. Kaybettik.
Ben kazanamazsanız konuşmam size.
Kendine oy falan yazsana diyor. Oy. <laughs> Fena veletlik yapıyoruz amına koyayım Elo'da. Oy nasıl oynuyorum. <laughs>
Master Yi buraların Elos şarı kanka ya.
Lan!
Zorlanıyoruz.
Öyle kanka. Çok fena kanserlemiyor muyum kanka bu arada ya?
<laughs> Cevap verseler güzel güzel. Chat dönse iyi olacak. Acaba jungle'ın camplerini falan mı çalsak?
Kanka Master Yi çok tryhard yani adam Master Yi taşıyor.
Fena.
Master Yi olmasa mesela oyun zordu.
<laughs>
Mert niye keyif alıyor bu kadar?
<laughs> Adam motor yazıyor kanka adam.
Chat
<laughs>
<laughs> Kyle senin de bacını s**erim kanırta kanırta kevaşe yazıyor.
Bence şey yapıyor ya. Deliriyor yani şu an.
Ah ya ananı. Kanka öldük.
Rezalet.
Merdim rezalet. Merdim fena rezalet.
Ne yapacağız?
Kanka kazanacağız oyunu da rezalet yani.
Allah AD'de çıkıyorum. Daha da zorlaşsın bakalım ne olacak merak ettim.
Kanka oyun zor değil bu arada. Kolay da. Senin karşındaki adam buraya geldi. Ne yapıyorsun? Beni keseceğim mi beni?
Dilliyor bu adam. Aa, ağzına aldı seni.
Geliyorum kanka.
Aa kanka gidip Sivir'e ölsenize Nilah'ın karşısındaki.
Aa dur dur gidiyorum ben.
Çok mantıklı biliyor
Gel kan.
Aa.
musun?
Gel gel.
Ben de chatten okudum. Kardeşim yazmış bir tane. Koşun koşun. <laughs>
Dive'liyorum kanka ben bunu.
Hayır hayır. Şey yapmayın ölün.
Ama öyle dive'larsan Master Yi keser adam amına koyayım Mert ya.
Vurma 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 vurma. Mert ne yapıyorsun?
Oğlum adamı kestik amına koyayım.
Salak mısın sen?
Ne bileyim sağ tıkladım bıraktım çarı amına koyayım.
Abi aptal herif ya.
Öldürdük kanka adamları.
Aptal herif ya.
Skill bile basmadım ha. Bir tane E vurdum o kadar.
Abi valla bana çeyrek zekalı diyorsunuz.
Oğlum ne bileyim adam dönüp vurmadı amına koyayım.
Abi adam ne alaka Mert?
Aa aynen dur dur. Nida.
Öyle amına koyayım. Alo.
Kaan 2'de 2 attı öldüm deyip.
Ben öldüğü yeri bekliyorum şu an.
Kanka bu sefer öldüm.
Kanka bu Sivir'in karşısında dursak bile öldüremez kimseyi bu adam.
Bir hasar vuramıyor ki.
Bu ne böyle?
Kanka adam evet çok kötü oynuyor.
<laughs> Oğlum adam bot gibi oynuyor kanka.
<laughs>
Baksana hareketlere. Bak bak.
Valla.
Adam ağır bir bot kanka.
<laughs>
Mert'e bakalım.
Bıraktım yine ben mouse'u.
Mert.
<laughs>
Mert'im bu ölme işini alışkanlık haline getirdin gibi sen ya.
Oğlum geçeceğiz şimdi Diamond Elo'da oynayacağız kanka.
Fight yapalım.
Kanka bu seviyede yok yok, bu seviyeden olmaz kanka.
Yok ya.
Geliyorum geliyorum.
Ananı s**eyim.
Geldim geldim. Gir gir kanka.
Abo uyum sağlamaya başladı kanka bizim çocuk. Söyleyeyim sana bak.
Ortama uyum sağlıyorum kanka.
<laughs>
Ortama uyum sağlamaya başladık Mert. Burada bir hafta geçirsek bir süre sonra böyle oynar
Mert öldü mü ya 4 kere kanka?
Ne dördü oğlum?
mıyız acaba?
7 kere öldüm ben koyayım. Ben çarı sağ kliğe bırakıyorum kanka.
Kanka ben de öldüm koyayım. Bütün kuleyi tankladım. Bitir. Abi biz burayı yani çok fazla ya. Adamlar çok kötü. Oyunlar zevksiz oluyor. Bir şeyler yapmamız gerekiyor böyle.
Ve gerçek demir mi ya burası?
Böyle kanka scriptlerin kaynadığı TR elosu var mı? <laughs> Ona lazım bize.
Script kaynayan TL elosu.
Script kaynaması gerekiyor. Aynen.
Silver'a daha eğlenceli diyorlar. Ne yapalım şimdi, bir de Silver hesap bulup oranın mı tadına bakalım abi.
<chuckles>
Hemen bulabilirim oyun bitmeden istiyorsanız.
Gurmeler tarzı lig lig gezelim mi Mert senle? Ne diyorsun?
Bence çok iyi olur. Bence çok iyi olur. Sırayla bütün liglerde bir tane duo atın.
Lig lig gezelim mi?
Evet.
Lig gurmesi kanka.
Gold'da da bir tane atın. Plat'ta da atın.
Kanka o
<chuckles>
<laughs> Lig gurmesi.
<laughs>
zaman şöyle yapalım kanka. Demir'i es geçelim ya. Burada iki tane oynattık ya. Pek bir farkı yoktur zaten Demir'le buranın. Şey pardon, bronzla.
Buradan
Bronzu es geçin.
Buradan aynen buradan gümüşe kaçalım kanka.
Gümüş bence direkt.
Hiç uğraşmayalım vallahi bronzla falan.
Tamam bana yazın.
lig gurmeliği.
<chuckles>
Bu böyle
Demir arkadaşlar çok tatsızdı ya, biliyor musun? Oyuncuları bot gibi. Adamlar çillemeye geliyor buraya daha çok.
Bir yerden sonra uyum sağlıyorsunuz.
Kabulleniyorsunuz.
Chill bacağımı attım şöyle oynuyorum.
Gümüş 3 hesabı olan yazsın.
Vuruyorum adama. Adam ölmüyor. Demirde bile ölmüyor tam.
Sen de bir bilet şey gibi böyle. Bilet toplayan görevli.
<laughs> Demirde bile ölmüyor uçar.
Buna vuralım biraz. Bitirelim kanka.
Ha bitirelim bunu bitirelim kanka.
Demirde böyle bir cehennemde arkadaşlar.
Belgesel çekiyor.
Kanka Neeko oynaması lazım birinin ya.
Mila bak yardım etmiyor kanka.
Kanka ya koyayım.
Sana gıcık olmuş.
Ama kodum Nila.
<laughs> Yardım etmiyor. <laughs>
Nila'yı reportlayalım ya Mert. Buradan falan.
Evet report diyeceğim. Kahpenin amından çıkar. <laughs> Küfürler de çok felaket
<laughs>
Nila report benim adımdan
kanka.
<laughs>
çıkmış.
Adamın ismi de Edepsiz 29. <laughs>
Edepsiz 29 Master Yi. Adam tryhard. Demirden çıkmaya çalışıyor. Adamın bir amacı var.
Yardım etmiyorlar bize.
Abi ben şey okudum. Daha doğrusu izledim. Kore'de bir tane kız yayıncıyı 8 kişi 9 kişi snipe'lıyorlar. Kızı oyunda hapsediyorlar. İki takım da Nexus'a vurmuyor.
Yes desene.
Sonra kız AFK'dan ban yiyor. 700 dakika falan oyun sürüyor.
Sen ciddi misin?
Evet. <laughs> Kız ya en sonunda tilt olup çıkıyor. <laughs> Sonra ban yiyor AFK'dan.
Bir daha söylesene Emin, ben kaçırdım da.
Hatta şey ha bak Kore'de bir tane kız yayıncı snipe'lıyorlar. Bütün oyundaki herkes.
Hı.
Senna falan alıyorlar böyle. Oyunda kimse Nexus'a vurmuyor. Kızı full paso base'de kesiyorlar. Sonra kız da tilt olup çıkıyor. AFK'dan ban yiyor sonra. 700 dakika falan sürmüş böyle oyun.
700 dakika nasıl sürüyor?
Hı hı. Ya şeyden dolayı kimse vurmuyor abi kulelere, minyonlara falan. Senna'yla kızı full base'de kesiyorlar.
Ah, fena global boş. Doğru dedi vallahi chat'teki biri.
<laughs> Global boy.
Global boş. <laughs> Mert oyunu bitirmiyor bu Nilah Milah, haberin olsun kanka.
Gel bitirelim kanka ya. Biz bitirelim. Lütfen.
Oğlum sadece ikimiz oynuyoruz. Master Yi tryhard Drake alıyor. Hala Drake alıyor adam abi. Mert'im hadi.
Hadi gel bitirelim kanka.
Abi 3 saatmiş ya bu arada.
Ya 700 dakika bana da unrealistic geldi biraz ya.
<laughs> Benim de dedik ay. Oradan bir götten sallamışız da 3 saatmiş ya.
Gelseniz oğlum, neredesiniz lan?
Kanka ben tek kaldım yine. Garen Maren gitti.
Vallahi
Ya hesap sıkıntımız yok arkadaşlar. Çok insan yazdı zaten.
Abi tek kaldım yine.
kanka böyle fed olmayınca işte oyunu da bitirecek adamlar <laughs> golem kesiyor.
Ölüyorum koyayım ya.
Ejder kesiyor.
Ya bak revanş attım videosunu.
Ya kanka oyunu bile bitiremiyoruz la. Vur oğlum Garen, hadi yapabilirsin ya. Mert ben de atacağım teleport.
At TP doğar doğmaz buraya kanka.
Tamam kanka atacağım. Baksanıza abi adamlar özellikle şu Nilah yani reportlu, tam bir report yani adamın üstünde report yazıyor adamın. Mert atacağım teleport ama sadece ikimiz yapmaya çalışıyoruz.
Kovalıyorlar beni.
Adamlar oynamıyor Mert.
Ya oyunu hapsettiler bize Emin.
<laughs>
Biz de onları hapsedelim, kaybetsinler, ne diyorsun?
Hadi.
Harbi abi size kaybetmek koyar mı yani bu elo'da? Bence koymaz. Siz de oynamayın.
Ben Nilah'ın yanında gezip kodum bütün minyonlarını çalacağım adamın. Kaybedek o zaman. S**timde mi sence diyor.
Adamın o kadar yazım yanlışı var ki.
Baron aldı adam.
Oğlum bitirsenize şu oyunu.
Kanka adamlar hapsetti.
Bitiremiyoruz ki.
Bitiremiyoruz. Kanka adamlar oynamıyor. Master Yi de katıldı yalnız Nilah, haberin olsun. Bu ikisi de o muhtemelen.
Doğu değil ya. Annesine sövüp duruyordu kanka.
Kanka niye Master Yi gelmiyor o zaman?
Sizin gümüş hesapları ayarladım ben.
Gel hadi mid'e gidelim bitirelim kanka.
Kanka bitiremeyiz.
Bu sefer bitiririz gibi.
İkimiz bitiremeyiz. Gelmiyor adamlar.
Minyonlar var ya.
Abi size şu an yaptığım analizi söyleyeyim mi arkadaşlar?
Söyle.
Kanka bu yaşlı YouTuber content'i kanka. Acil çıkmanız lazım.
Çıkalım kanka.
Vallahi çıkmanız lazım. Bu yaşlanmaya işaret kanka.
Main hesaplara girelim diyorsun ha.
Yapmayalım burada. Evet, çabuk main hesaplara geri dönün. Biz bu challenge'ları yapacak kadar yaşlanmadık.
Tamam kanka çık.
Çabuk.
<laughs>
Çok güzel analiz daha Hakan'ım.
Değil mi kanka? Bak onun kafası geldi bana.
Lig gurmeli.
Lig gurmeliğini iptal etmemiz lazım.
Ama lig gurmeliği iyi bir content değil mi ya?
Ama bak kısa ya, bir gün sürecekse okey. Mesela hepsinde bir iki oynatıp geçecekseniz okey yani. Ama çok uzun sürmemesi lazım.
Ben direkt bu hesaptan çıktım abi. Bu cehenneme geri dönmeyelim. Bir dakika, lig gurmeliğini yapalım mı? Main hesaplara mı girelim abi? Yoksa
Bence herkes lig gurmeliği der ya.
Kanka bugün o hesaplara geri dönmeniz sizin için travmatik olabilir yani. İlk oyun alışma olacak zaten.
<laughs>